Nurhanın El İşileri YouTube kanalımdan merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Yine çok güzel, kolay bir modelle sizlerleyim hanımlar. Dilerseniz modelimize birlikte geçelim. Hemen şöyle modelimi göstereyim. Modelimizin arasına birer tane bu şekilde boş bırakıyoruz. İkinciye çiçek yapıyoruz. Bir zincir çektim, kaldığım yerden devam ediyorum. Bir örümcek kapattım. İki sefer tığıma doladım. Üçüncü tığ battıya girdim. 3 seferde kapattım. 1 2 3 zincir çektim. Arkasına girdim, kapattım. 1 2 3, ikinciyi girdim. 1 2 3, üçüncüyü girdim, kapattım. 1 2 3 4 5 sık iğne doldurdum. Dibine girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar bir örümcek kapattım. İki sefer tığıma doladım. Üçüncü kutuya girdim. Üçlü trabzan. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Girdim, kapattım. 1 1 2 3 4 5 girdim, kapattım. 2. Aradakini üçlü pipirik yapıyoruz. 3 zincir çekerek çiçekli olanı da 5 zincir çekip 2 pipirik yapıyoruz. 1 2 3 4 5, 5 sık iğne doldurdum, dibine girdim, kapattım. Tekrar bir zincir çektim, bir örümcek kapattım. 2 sefer tığıma doladım. Üçüncü kutuya girdim, üçlü trabzan. 3 zincir çektim, girdim, kapattım. 1 2 3 1 2 3 4 5 sık iğne doldurdum. Dibine girdim, kapattım. Bunu tamamladık bu şekilde. Sıradaki rengime geçiyorum. İpimi aldım. Sabitledim. Bu şekilde çeviriyorum. Tersi bana gelecek şekilde. Bir sık iğne girdim. 1 2 3 4 5 zincir çektim. İkinciye girdim, kapattım. Çeviriyorum. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Yuvaya girdim. 1 1 2 3 4 5 yuvaya girdim. 2 1 2 3 4 5 yuvaya girdim. Başlangıç ipini de arada kaybediyorum. Kapattım. 3 1 2 3 4 5 4 1 2 3 4 5 5 1 2 3 4 5 6. pipiriğimizi yaptık. Tekrar bir sık iğne girdim, kapattım. Bir zincir çektim, ipimi kesiyorum. İpimi kestim, toparladım. Modelimizin son hali bu şekilde. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı, değerli yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Başka bir videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.